İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Erzincan Savaşı ve 1917'de Ermenilerin Belirleyici Mücadelesi 2. Bölüm. Mısır'daki Boğos Nubar Paşa'nın meşhur çadırı ve Ermeni cemaatlerine hizmetleri 2. Bölüm. Aşot Harutyunyan, Yeni Şafak'ın Ahlat'ın Ermeni mirası üzerine yayını. Ermeni Yaylaları isminin tarihi. 20. yüzyılın en büyük keşfi. Ergani'deki Davut Yıldızı ve Haç, Batı Ermenistan'ın arkeolojik mirası. Smbat Boroyan, Makhluto, 27 Ağustos'ta doğdu. Daniel Varujan'ı Anma Günü. Aralık 1917 başlarında Kafkas cephesindeki durum keskin bir şekilde kötüleşiyordu ve savaş alanlarındaki değişiklikler hem stratejik hem de siyasi durumu değiştiriyordu. Erzincan'daki birliklerin yeniden örgütlenmesi planları birçok zorlukla karşılaştı. Ancak o dönemin belirsizlik ve istikrarsızlık koşullarında Ermeni birliklerinin girişimleri büyük rol oynadı. Şehirde gerçekleştirilen en önemli operasyonlardan biri Erzincan'daki tüm askeri ve erzak depolarının kontrolüydü. Ermenilere sempati duyan General Sebastiyalı Sivaslı Murat, tüm örgütlenme girişimlerine rağmen şehrin savunmasını gerektiği gibi örgütlemeye çalıştı. Ancak seferberlik ve hazırlıkların yeniden sağlanması olmadan bu sürecin imkansız olduğunun farkındaydı. 2 Aralık 1917'de Erzincan'da Ermeni askeri komutanlar, Ermeni siyasetçiler ve Rus subaylarının katıldığı bir toplantı düzenlendi. Ermeni kuvvetlerinin düşman tehditlerine karşı nasıl güçlendirileceği konusunda aktif tartışmalar yapıldı. Rus ordusunun zayıflaması, Kafkas ordusunun dağılması ve askeri disiplinin bozulması Ermeni askerlerini farklı şekillerde etkiledi. Albay Morel, 12 Aralık'ta Rus ordusunun geri çekilmesinin Ermeni birliklerinin savaş ruhunu büyük ölçüde etkilediğini belirtti. Ancak Ermeni komutanlar aralarında Sivaslı Murat'ın kişisel çabaları sayesinde savaşa hazır haldeyken güçlerini seferber etmeyi başardılar. Sivaslı Murat, Ermeni birliklerinin cepheyi terk edeceği fikrini kabul etmedi. Askerlerinin sonuna kadar savaşmaya hazır olması gerektiğine inanıyordu.
Murad'ın kararı Ermeni komutanların temel amacının Batı Ermenistan topraklarını daha fazla zayıflamadan savunmak olması nedeniyle özellikle önemliydi. Erzincan cephesinde Ermeni birlikleri 12 Aralık'ta henüz gerekli mevzilere ulaşmamışken durum daha da kötüleşiyordu. General Morel, cephede Ermeni birliklerinin varlığı olmadan Batı Ermenistan'ın kontrolden çıkabileceğinden endişe duyduğunu dile getirdi. Böylece Ermeni kuvvetlerinin düşman saldırılarına karşı koyabilmeleri için zamanında cepheye ulaştırılması acil bir ihtiyaç haline geldi. Kendi savaş eğitimlerindeki bazı eksikliklere rağmen Ermeni ordusu savaşa büyük umutlar ve vatanseverlikle girdi. Murat, askeri bir lider olmak çabalarını Ermeni kuvvetlerini birleştirmeye odakladı. Ermeni askerlerinin güçlü bir komuta ve Ermenileri savaşta tutacak net bir taktik plana ihtiyaç duyduğunu anlamıştı. Yetkililer örgütlenme fırsatından mahrum kalmışlardı ve Ermeni birlikleri yalnızca askeri değil aynı zamanda siyasi sorunlarla da boğuşuyordu. Ermeni stratejistler siyasi destek ve manevi güç olmadan kaderlerinin büyük tehlikede olabileceğinin açıkça farkındaydı. Bu bağlamda Sivaslı Murad'ın liderliği stratejik kararların yanı sıra Ermenilerin askeri ve siyasi mücadeledeki potansiyellerini güvence altına almak için siyasi bir yaşam geliştirmesiyle öne çıktı. Ermenilerin sonuna kadar savaşmaları gerektiğini ve geri çekilmeleri halinde Batı Ermenistan'ın Türklerin kontrolü altında kalacağını belirtti. 1917'de Rus ve Ermeni orduları kader belirleyici bir kararla karşı karşıya kaldıklarında Ermeniler cepheyi bir nebze olsun tutmayı ve Türklerin topraklarındaki ilerleyişini durdurmayı başardılar. Dönemin önde gelen Ermeni liderlerinden biri olan Sivaslı Murat, yalnızca askeri değil aynı zamanda siyasi bir lider olarak da hareket ederek Ermenileri kararlı bir mücadeleye yönlendirmeyi başardı. Askeri ve siyasi stratejisi tarihin bu en önemli dönemlerinde Ermeni halkı için zafer umudu haline geldi. Mısırlı bir devlet adamı, reformcu ve Ermeni halkının büyük destekçisi olan Boğos Nubar Paşa, Mısır, Orta Doğu ve tüm dünya tarihinde büyük değişikliklere yol açabilen bir birey olarak tarihe geçmiştir. Adı, dünya ticaretinin haritasını değiştiren projeler, reformlar ve hem Mısır'da hem de Osmanlı İmparatorluğu'nda Ermenilerin refahının sağlanmasıyla anılmaktadır. Boğos Nubar Paşa 2 Ağustos 1851'de o dönemde Ermeni iş hayatının kalbi olan Konstantinopolis'te doğdu. Büyük bir siyasetçi olan babası oğluna en iyi eğitimi vermeyi amaçlamıştı.
Boğos, orta öğrenimini İsviçre'de aldıktan sonra eğitimine Paris'te Endüstri Mühendisliği Fakültesi'nde devam etmiş ve burada geometrik mühendislik alanında lisans derecesi almıştır. Bu bilgi ve deneyim daha sonra Mısır'daki faaliyetlerinde çok önemli bir rol oynamıştır. Boğos Nubar Paşa'nın siyasi kariyeri 1844'te inisiyatif alarak Ömer Paşa'nın ikinci katipliğine terfi etmesiyle başlamıştır. Ancak siyasi kariyerinde önemli bir rol oynayan amcası ve destekçisi Boğos Bekrusovyan'ın 1869'da 69 yaşındayken vefat etmesiyle gerçek hayatı değişti. Amcasının ölümünden sonra yalnız kaldı. Ancak edindiği bilgi ve deneyimle ilerleyerek Mısır'ın ilk başbakanı oldu. Boğos Nubar farklı hükümetler altında 3 kez Mısır Başbakanı olarak görev yaptı. Kariyerinin en büyük başarılarından biri Süveyş Kanalı'nın inşa etme projesiydi. Proje başlangıçta oldukça tartışmalıydı. Mali kaynaklar yetersizdi ve siyasi riskler çok büyüktü. Ancak eşsiz diplomatik becerileriyle Boğos Nubar Paşa, Osmanlı Sultanı'nı Süveyş Kanalı'nın inşası için muazzam miktarda para sağlamaya ikna etmeyi başardı. Bu proje başlangıçtaki zorluklarına rağmen Mısır ve tüm bölgenin en önemli projelerinden biri haline geldi. Nubar Paşa'nın çabaları sayesinde Süveyş Kanalı sadece finansman sağlamakla kalmadı, aynı zamanda uluslararası meşruiyet de kazandı ve Mısır'ın dünya ticaretinin önemli bir kavşak noktası haline gelmesini sağladı. Aynı zamanda Mısır'ın karmaşık ve girift yargı sistemini standartlaştırdı ve bu da ülkenin yargı sistemindeki reformların temelini oluşturdu. Boğos Nubar Paşa Ermeni halkına büyük bir hayırsever olarak da öne çıktı. 19. yüzyılın ikinci yarısında Ermeniler baskılardan kaçmak için Osmanlı İmparatorluğu'ndan kaçmaya başladığında Mısır onlar için güvenli bir liman haline geldi. Boğos Nubar Paşa Ermeni mültecilerin Mısır'a yerleşmesini aktif olarak destekledi ve onlara gerekli kaynakları sağladı. İskenderiye, Kahire ve diğer şehirlerdeki Ermeni topluluklarında Ermeni okullarının açılmasını, Ermenice kitap ve gazetelerin yayınlanmasını ve kültür ve eğitim merkezlerinin kurulmasını destekledi. Nubar Paşa'nın desteğiyle Ermeniler eğitim ve kültür yoluyla kimliklerini koruyabilmiş ve Mısır, Ermenilerin topluluklarını geliştirip nüfuzlarını genişletebilecekleri bir kültür merkezi haline gelmiştir. Boğos Nubar Paşa yalnızca Mısır'ın kalkınması için değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'ndaki Ermenilerin durumunun iyileştirilmesi için de çalışmalarını sürdürdü.
1878'de Berlin Kongresi arifesinde Doğu vilayetlerindeki Hristiyan nüfusun haklarının korunmasını da içeren Osmanlı İmparatorluğu'ndaki Ermenilerin haklarının korunması için bir program geliştirdi. Bu program kongrede sunulmamış olsa da bölgedeki Ermenilerin durumunu iyileştirme konusundaki derin endişesini ve arzusunu göstermektedir. Nubar Paşa siyasi bağlantılarını ve diplomatik nüfuzunu kullanarak Ermenilerin sorunlarını gündeme getirmiş ve onlara destek sağlamıştır. Bireysel çabaları, desteği ve etkisi tarihsel öneme sahip olmuş ve yalnızca bir Mısırlı reformcu olarak değil, aynı zamanda Ermeni halkının büyük bir dostu olarak da anılmaktadır. Boğos Nubar Paşa 1939'da vefat etti. Ancak mirası Mısır ve Ermeni halkının tarihinde yaşamaya devam ediyor. Kimseye yabancı kalmadan zamanının en büyük diplomatlarından biri oldu ve faaliyetlerini hala Ermeni toplumuna bir onur ve saygı göstergesi olarak algılanıyor. Nubar Paşa'nın hayatı bir kişinin bireysel çabaları ve başarılarıyla yalnızca kendi ülkesinde değil, tüm dünyada nasıl büyük değişimler yaratabileceğini gösteriyor. Türkçe Yeni Şafak gazetesi bu yılın 25 Ağustos'unda Ahlat Türk tarihinin ve birliğinin simgesi başlıklı bir yazı yayınladı. Örneğin başlık Ahlat Türk tarihinin ve birliğinin simgesi de olabilirdi. Yazıda Ahlat Etkinlikler Meydanı'nda düzenlenen program kapsamında Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ahlat'ta yaptığı konuşma yer alıyor. Erdoğan konuşmasında terörsüz bir Türkiye hedefini vurgulamış, Ahlat'ın 1000 yıllık Türk varlığının sembolü olarak manevi ve tarihi önemine dikkat çekmiş, Malazgirt Meydan Muharebesi'nden Ertuğrul Gazi'nin ardından ve Türkler, Kürtler ve Arapların tarihi birliğinden söz etmişti. Aynı zamanda Türkiye Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında hem Ahlat şehrinde tarihi Hlat hem de çevresinde mevcut olan yerli Ermeni halkının kültürel mirasından hiç bahsetmemiştir. Genellikle Selçuklu dönemi mezar taşı olarak tasvir edilen Orta Çağ mezar taşı alanı sanatsal tasarımı ve süslemeleriyle Ermeni Haçkar geleneğiyle önemli ölçüde bağlantılıdır. Ayrıca Ahlat yakınlarında örneğin Değirmenaltı köyünde Ermeni kilise ve haçkar kalıntılarının yanı sıra 10. yüzyıl Ermeni mimarisinin şaheserlerinden biri olan Van Gölü'nün Ahtamar Adası'ndaki Surp Haç Kilisesi de korunmuştur. Aklımıza takılan soru şudur. Ahlat ve çevresindeki Ermeni kültürel anıtlarının restorasyon ve korunmasının eksikliği yalnızca tarihsel bir adaletsizlik olarak değil, aynı zamanda yerli halkın hafızasını ve kimliğini silmeyi amaçlayan bir tür devlet kültürel terörizmi olarak da görülebilir mi?
Uluslararası kültür hukuku, örneğin 1954 Lahey Sözleşmesi açısından bu tür mirasın yok edilmesi veya sistematik olarak ihmal edilmesi kültürel soykırımın bir unsuru olarak algılanabilir ve bu konu Ermeni-Türk ilişkilerinde tartışma konusu haline gelmelidir. Hukuki ve belgesel dayanak. Kültürel mirasın korunmasına ilişkin uluslararası hukuki dayanak. 1954 tarihli Uluslararası Silahlı Çatışma Durumunda Kültürel Mirasın Korunmasına ilişkin Lahey Sözleşmesi'nin 4. maddesi devletleri mülkiyet statüsüne bakılmaksızın kültürel mirasın imhası veya zarar görmesinden kaçınmaya mecbur eder. 1972 tarihli UNESCO Dünya Mirası Sözleşmesi, devletleri topraklarında bulunan dünya kültür varlıklarını özgünlüğünün ve bütünlüğünün korunması da dahil olmak üzere korumaya mecbur eder. Lahey'deki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin emsal kararları, özellikle kültürel mirasın kasıtlı olarak imhasının savaş suçu olarak kabul edildiği El Mahdi davası 2016, Ahlat'taki Ermeni mirası meselesi bir savaş dönemi değil, bir barış dönemini ilgilendirse de emsal karar, kültürel mirasın kasıtlı olarak ihmal edilmesi ve zarar görmesinin uluslararası hukuk açısından ağır bir ihlal olarak kabul edilebileceğini teyit etmektedir. Bu hukuki belgeler Şuşi Sosyal Eğitim ve Uzman Merkezi STK'sı tarafından cömertçe sunulmuştur. Bunlara atıfta bulunarak Ermeni milletini koruyan herhangi bir olası uluslararası hukuk ve UNESCO standartlarına uygun tutumunu sunmak mümkündür. Mirasın restore edilmemesi ve yok edilmesinin sistematik kültürel terörizmin bir devamı olarak değerlendirilebileceğini vurgulamaktadır. Ermeni Yaylaları yer adı ilk olarak Alman jeolog Hermann Abich tarafından kullanılmış ve kullanıma sunulmuştur. Abich, 2. ve 3. ciltleri Ermeni yaylalarına adanmış olan 3 ciltlik Kafkas ülkelerinde jeolojik araştırmalar 1878-1887 adlı eserini yayınlamış ve bu eser aracılığıyla Ermeni yaylaları fiziki coğrafya adını dolaşıma sokmuştur. 1806-1886 yılları arasında yaşamış olan Otto Wilhelm Hermann von Abich, Alman jeolog, akademisyen ve St. Petersburg Bilimler Akademisi'nin fahri üyesiydi. Alman arkeolog ve tarihçi Klaus Peter Schmidt, 20. yüzyılın en büyük bilimsel kaşiflerinden biri olarak kabul edilir. 1994 yılında liderliğini yaptığı kazılar, 12.000-9.000 yıl öncesine dayanan ve bilinen en eski dini kompleks olarak kabul edilen Portasar Tapınağı'nı ortaya çıkarmıştır. Portasar, Batı Ermenistan'da Edese, Urfa'ya 18 kilometre uzaklıkta yer almaktadır.
1995-2014 yılları arasında kazılara Klaus Peter Schmidt liderlik etmiştir. Klaus Peter Schmidt'in keşfi, medeniyetin kökeni ve gelişimi hakkındaki düşünce biçimimizi değiştirerek tarih yazımında devrim yaratmıştır. Klaus Peter Schmidt en ünlüsü İlk Tapınakları Onlar İnşa Ettiler kitabı olan bir dizi bilimsel eserin yazarıdır. Klaus Peter Schmidt'e göre Portasar insanlığın bildiği diğer antik yapılardan daha eskidir. Batı Ermenistan'ın Dikranagert şehrinin Ergani bölgesinde 2 Ağustos 2025'te yapılan arkeolojik kazılar sırasında Geç Roma, erken Bizans dönemine ait bir mozaik keşfedildi. Mozaikte bir haç motifi, bir Davut yıldızı ve 6 satırlık bir antik Yunanca yazıt yer alıyor. Yaklaşık 35 metrekarelik bir alanı kaplayan mozaik, merkezde sekizgen bir resim etrafında geometrik bir doku ve güneybatıda dikdörtgen bir friz içine yerleştirilmiş kırık parçalardan ve yazıtlardan oluşan motifler olmak üzere birkaç bölümden oluşuyor. Mozaiğin yaklaşık %70'i korunmuştur. Dikranagert Müzesi Müdür Yardımcısı Müjdat Güzelgöl, bu keşfin tarihi Dikranagert topraklarında bölgenin tarihi nüfusuyla yakından ilişkili erken Hristiyan ve kültürel Ermeni kalıntılarının varlığını kanıtladığını vurguladı. Buluntunun gelecek nesiller için kültürel bir miras olarak kalacağını ve yeni katmanların ortaya çıkarılması için daha fazla bilimsel araştırmanın planlandığını belirtti. Bu mozaik, Ergani'de keşfedilen ikinci mozaik olup Batı Ermenistan'ın zengin ve çok katmanlı tarihini ve kültürel mirasını gözler önüne seriyor. 27 Ağustos Ermeni Kurtuluş Mücadelesi tarihinde unutulmaz bir gündür. Çünkü Antranik Ozanyan'ın silah arkadaşı, mütevazi ama ölümsüz cesur Smbat Boroyan, diğer adıyla Makhluto, o gün doğmuştur. Smbat Boroyan'ın adı vatanseverlik, sadakat ve özveriyle özdeşleşmiştir. Haçik Daştents, Çiftçilerin Çağrısı adlı kitabında vatanına olan eşsiz sevgisini ve bağlılığını şöyle anlatır. Bu vatan, bu Ermenistan ne büyülü bir şey. Özgür olduğunda ona karşı duyarsızlaşıyoruz. Ele geçirildiğinde ise onun için korkmaya ve acı çekmeye başlıyoruz. Smbat Boroyan'ın hayatı ve askeri yolculuğu vatan sevgisinin sadece sözlerle değil, aynı zamanda eylemlerle ve özveriyle de ölçüldüğünü bize hatırlatır. Ölümsüz ruhu yeni nesillere vatanımızı korumak ve savaşmak için ilham vermeye devam ediyor.
Asıl ismi Daniel Çubuk Kıyaryan olan Daniel Varujan, yalnızca 31 yıl yaşamasına rağmen silinmez bir iz bırakmayı başaran Ermeni edebiyatının sıra dışı yeteneklerinden biriydi. Siamanto'dan hemen sonra Şoklar ve Ulusun Kalbi adlı derlemeleriyle edebiyat dünyasına adım atan Daniel Varujan döneminin en etkili şairlerinden biri oldu. Jant Üniversitesi'ndeki öğrenim yıllarında arkadaşı Pierre Maye onu orta boylu, geniş omuzlu, yıldızlara bakan, koyu siyah saçlı ve belirgin, melankolik bakışlı gözlere sahip bir adam olarak tanımladı. Daniel Varujan, kardeşinin ölümü ve dört arkadaşının katledilmesiyle Ermenilere uygulanan soykırım trajedisinin masum kurbanlarından biri oldu. 1915'te sürgün edilen Ermenileri Tuney köyüne uğurlarken Hasan adında bir arabacı görgü tanığı dört silahlı soyguncunun masum sürgünlere nasıl saldırdığını, onları soyup yavaşça katlettiğini anlattı. Bunlar arasında Ruben Sevak da vardı. Bugün Daniel Varujan anılıyor. Anma plaketi eğitim aldığı ve yaratmaya başladığı Belçika'nın Flaman şehri Jant Üniversitesi'nde bulunuyor ve Ermeni edebiyatı tarihinde unutulmaz bir iz bırakıyor. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını uygun bulduk. Hoşça kalın.